Merhabalar sevgili izleyiciler, Berna Kavaklı ben. Bugün bizlerle Avukat Gizay Dul-, e, Dulkadir olacak. Biz e, kendisiyle e, daha önce konuşmadığımız Nazlı Ilıcak kararının Türkiye'deki dosyalara yansımasını, bir de iki bin yirmi A B D e, terörizm e, raporunu konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Berna Hanım. Yine e, hafta sonu kadın kadına hukuk konuşuyoruz. <laughs>
<laughs> Evet, e, e, şimdi Gizay Hanım, Nazlı Ilıcak kararı daha evvel çıkmıştı. Biz ona değinmemiştik. Bir program yaparız diye düşündüğümüzden dolayı. Türkiye'deki dosyalara yansıması nasıl olur e, bu Nazlı Ilıcak kararının?
Yani şimdi öncelikle bu Nazlı Ilıcak süreci hani nasıl yargılandı vesaire onu bir hatırlamak lazım. Ee, Nazlı Ilıcak ilk tutuklandığında, bu karar tutuklanmasına ilişkin bir karar bu arada. Ee, ilk tutuklandığında anayasal düzeni yıkmaya teşebbüs suçlamasıyla, yani darbe girişimi diyebileceğimiz e, suçlamayla tutuklanmıştı. Ve hatta hakkında aslında böyle bir mahkumiyet kararı da verildi. Bir ağırlaşmış müebbet hapis kararı, e, cezası verildi. E, ama Yargıtay bu kararı bozdu. Dedi ki yani Nazlı Ilıcak e, anayasal düzeni yıkmaya teşebbüs edemez. E, en fazla eylemleri örgüte yardım mahiyetinde olur dedi ki e, yani örgüte yardım kısmını bir kenara bırakıyorum ama anayasal düzen yıkmaya teşebbüs edemeyeceği konusunda ben de katılıyorum. Yani siz artık yetmişli yaşlarında sivil bir kadın gazeteciyseniz hani darbe girişiminde bulunduğunuz iddiası bir çok havada bir iddia, yani çok geçerliliği olmayan bir iddia. Nitekim Yargıtay da bunu bozmuştu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi işte bu tutuklamanın gerekçelerini incelemiş ve bunları değerlendirmiş. E, Nazlı Ilıcak o dönem öncelikle, ben yanlış hatırlamıyorsam bugün e, T V'de çalışıyordu. E, yine bu K H K ile kapatılan e, kurumlardan birinde e, gazetecilik yapıyordu, yazı yazıyordu ve yine iktidarı sert bir şekilde hani eleştiriyordu. E, muhalif bir kanattaydı o gün itibariyle. Yani on yedi yirmi beş Aralık'tan on beş Temmuz'a kadar geçen süreçten bahsediyorum. E, bunlar tutuklama gerekçesi edilmiş ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunu e, İnsan Hakları Sözleşmesi'ne uygun bulmamış. E, ve demiş ki bu kurumlarda çalışan insanların e, sırf bu kurumlar kapatıldı diye e, üzerlerine atılı suçu bu vesileyle, bu şekilde, yani kurumda çalışmak suretiyle işlediğinden bahsetmek mümkün olmaz demiş. Neticeten bu insanlar hani kurum açık çalışıyorlar, maaşlarını alıyorlar, S G K primleri yatıyor vesaire. E, bu şartlar altında e, bunun terör örgütü üyeliğine delil olması çok mümkün değil demiş.
E, yine bir takım e, H T S kayıtları gerekçe gösterilmiş e, hükümet tarafından. Bunu da kabul etmemiş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. İçeriği belirsiz e, kayıtlar en nihayetinde e, bu görüşmeler yapılabilir. Yani somut bir tutuklamaya yeterli somut bir delil olarak görmemiş bunu ve on beş bin euroluk bir de e, tazminata hükmetti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Şimdi bu iki husus e, aslında pek çok dosyada olan e, meseleler.
Şimdi evet, oraya geleceğim. Şimdi birçok kurum, özel kurum kapatıldı.
Evet.
Artık gazetecileri zaten söylemiyorum. Dünyanın herhalde en çok hapiste olan gazetecisi olan ülkeyiz biz. Ama özel kurumlardan da on binlerce insan atıldı, bu suçlamalarla yargılandı, hapis yattı, bazısı çıktı, bazısı hala yargılanıyor, bazısı hala hapishanede. Şimdi bu kişilere nasıl yansıyacak? Yine aynı şekilde hukuk yürüyecek mi? Yoksa bu kişiler alıp yine dosyalarına mı koymaları gerekiyor? <clears throat>
Ya şöyle, evet, hani dosyalarına koymaları gerekiyor. Geçen sefer de hani onu söylemiştim.
Hı hı.
Normalde hakimlerin bunu hani resen aslında takip etmelerini biz bekleriz. Hani bu hususta yargılama yapan hakim ve savcıların, ama maalesef gerçekçi tavır öyle olmuyor. Aslında daha gerçekçi konuşacak, konuşmak gerekirse mesela Türkiye ne yapacaktır Nazlı Ilıcak kararıyla alakalı olarak e, bir büyük daireye gönderme talebinde bulunur diye düşünüyorum. E, büyük dairede diyelim yine e, aynı karar çıktı ya da bu talep tamamen de reddedilebilir. E, ya bu gibi durumlarda zaten Türkiye hep şu taktikle ilerliyor Berna Hanım. Bu tazminatı ödüyor ama e, kararı mahiyeti itibariyle uygulamıyor. Yani siz bir hukuk devletiyseniz ve gerçekten AİHM kararlarına saygılıysanız yapmanız gereken kararların mahiyeti itibariyle içtihat değişikliğine gitmek, gerekiyorsa kanun değişikliğine gitmektir. Yani siz bu kararda bunu görüyorsunuz. Açık bir kurumda hani normal bir şekilde hani maaşlı S G K'lı çalışmayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir terör örgütü eyleminde delil olarak görmüyor. Ki benzer şeyleri e, mesela Atilla Taş kararında da söylemişti. Atilla Taş'ın e, yine bu kurumların mesela kapatılmasını protesto etmesini gayet sıradan demokratik bir şey olarak görmüştü. Hani bunun e, silah terör örgütü üyeliğine ya da örgüte yardıma delil olamayacağını söylemişti Atilla Taş kararında. Yani netice itibariyle işlendiği, e, gerçekleştirildiği tarih itibariyle kanunda açıkça suç olarak tanımlanmamış bir eylemi gerekçe göstererek insanları sonradan yargılayamazsınız ve cezalandıramazsınız. Yani Türkiye'deki hakimler bunu zaten biliyorlar. Bunu zorluyorlar ve bu zorlama, zorladıkları hani hususların AİHM tarafından kabul edilmeyeceğini de görüyorlar. Artık Türkiye'nin derhal içtihat değişikliğine gitmesi gerekiyor. Bu yargılamalar bakımından, yani hem Yargıtay'da hem Anayasa Mahkemesi'nde. Çünkü öbür türlü diğer mahkemelerin bu kararları gerekçe göstererek ben açıkçası böyle hani beraat kararı vermelerini falan beklemiyorum. Çünkü bizde Yargıda şöyle bir gerçekçilik var. Herkes birbirini bekliyor. Yani hani yerel mahkemedeki hakim de Yargıtay içtihadının değişmesini bekliyor. Yargıtay'daki Anayasa Mahkemesi kararı bekliyor. Ya da Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararı bekliyor. Herkes birbirini bekliyor ve kimse risk almak.
Neden bekliyorlar?
Ya bu da bir enteresan bir motivasyon. Ee, şöyle bir şey. E, hukuka aykırı bir işi hepsi bir arada ya- yaparken e, burada risk almıyormuş gibi hissediyorlar. Yani herkes yapıyor, ben de yapıyorum. Hani herkes aynı karar veriyor, ben de veriyorum. Yoksa bilmiyor mu hakimler yani bunun böyle olacağını? Tabii ki biliyorlar. Bunu yaparken risk almıyormuş gibi hissediyorlar demek ki. Hani yapıyorlar. Ama tam aksine yani işi hukuka uygun bir noktaya getirmek noktasında eyleme geçmekte bu sefer risk alıyormuş gibi hissedip birbirlerini bekliyorlar. Ya bu da çok enteresan bir şey. Aslında tabii hakim savcılar hiçbir yerde konuşamıyorlar. E, konuşabilseler ben ruh hallerini çok merak ediyorum. Gerçekten ben öbür türlüsünden daha çok korkarım. Yani açıkça hukuka aykırı bir iş yapmak, herkes yapıyor bile olsa onu yapmaktan daha çok korkarım mesela ama herkesin yaptığını hukuka aykırıysa yapıyorlar. E, hukuka uygun olanı herkesin yapmasını bekliyorlar. Çok enteresan bir motivasyon. Yani bu konuda çok bir şey diyemeyeceğim.
Evet. Kendilerini koruma altında olduklarını düşünüyor olabilirler şu an itibariyle. Ee, belki de e, hükümetle paralel kararlar verdikleri için iktidarla.
Yani belki evet.
Ama tabii e, hani hiçbir şey kalıcı değil. Şimdi biz iki bin yirmi A B D terörizm raporuna gelirsek, e, oradan da bir yere varmak istiyorum. Türkiye'deki terör e, tanımının e, ne kadar muğlak mı diyelim, ne kadar elastik mi diyelim, geniş mi diyelim, evet. E, ona vardığına gelelim. iki bin yirmi A B D terörizm raporunu e, da ekleyelim hemen konuşmamıza. E, neler var Türkiye ile alakalı raporda?
Şimdi A B D tabii çok geniş bir rapor yayınlamış. Hani biz Türkiye ile alakalı olan e, kısmına bakıyoruz. E, birincisi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri tabii ki bu bir devlet aslında terörizmle ilgili bir rapor hazırladığında aslında güvenlikçi, devletçi bir bakış açısıyla e, bir rapor hazırlıyor. Kaldı ki zaten Amerika Birleşik Devletleri de hani insan hakları savunuculuğu yapmak noktasında son sıraya bile gelemez. Yani hani o, e, son sırada bile olabilecek bir devlet değil. Çok fazla insan hakkı ihlali yapan devletlerden biri aslında Amerika Birleşik Devletleri. E, ve bu bakış açısıyla, yani bu güvenlikçi bakış açısıyla bir terörizm raporu yayınladı. Burada tabii ki yani bütün Orta Doğu devletleri işte ve beraberinde Türkiye vesaire pek çok devletle ilgili de şeyler vardı. Şimdi ben bizimle ilgili kısmını incelediğimde bazı şeylere çok şaşırdım. Şimdi birinci olarak Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye şunu söylüyor. Diyor ki yani siz terör tanımını çok geniş tutuyorsunuz.
E, muhalif söylemleri, şiddet içermeyen muhalif söylemleri ya da muhalif gösteri yürüyüş hakkı gibi e, barışçıl eylemleri bile terörizm kapsamında değerlendiriyorsunuz, insanları cezalandırıyorsunuz. E, yine aynı şekilde mesela Cumhurbaşkanı'na hakaret dosyalarına değinmişler. E, pardon, Cumhurbaşkanı hakaret diyorum. E, tweetleri nedeniyle örgüt propagandası yapmaktan e, şey cezalandırılan ya da bu kapsamda soruşturulan insanlara değinmişler. Basit ifade hürriyetinin e, bu şekilde kısıtlandığından bahsetmişler ve Türkiye'yi eleştirmişler. E, bu çok enteresan, şu açıdan enteresan. Türkiye'deki bu terör tanımının çok sorunlu bir şey olduğu, yani terör anlayışının çok sorunlu bir şey olduğunu biz de söylüyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de söylüyor. Hakikaten insan hakları adına bana göre hiçbir iddiada bulunamayacak olan e, ve en nihayetinde devletçi, güvenlikçi bir bakış açısıyla bir rapor hazırlamış olan Amerika Birleşik Devletleri de söylüyor. Yani ben raporu ilk gördüğümde şunu söyledim. Dedim ki bizdeki terör anlayışını dünyanın neresinden bakarsak bakalım sorunlu. Sadece bizim adliyelere, adliyelerde geçerli olan bir terör anlayışı. Halbuki hani terör, terörizm aslında küresel bir sorun ve e, dünya çapında bütün ülkeler bu kapsamda belki yargılamalar yapıyor. Bütün dünya bizi eleştiriyor. Sadece bizim adliyelerde hakim savcılar arasında kabul edilen bir terör anlayışı var. E, tabii ki bu artık bu konuda hakikaten bir oturup düşünmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bir de daha önceki yayınımızda da konuşmuştuk. Türkiye'nin terör yargılamaları, terör suçları açısından yaklaşık iki milyon insanın soruşturma geçirdiğini, buna inanılmaz bir kamu maliyetinin harcandığı, insanların işte yasal, e, sıradan faaliyetler nedeniyle bir anda terör kapsamında yargılandığını, soruşturulduğunu söylemiştik.
Evet.
Yani bu işe çok fazla enerji harcıyoruz, inanılmaz bir enerji harcıyoruz. Ama Amerika Birleşik Devletleri raporunda diyor ki e, Türkiye konumu gereği pek çok noktada hani transit geçişe müsait bir ülke, örgütlerin transit geçiş yapmasını engelleyemiyor diyor. Yani bu konuda başarısız buluyor Türkiye'yi. Yani terör suçları bakımından bu kadar bu kadar para harcayıp bu noktada başarısız olduğumuz şeklinde bir eleştiri almamız da inanılmaz ironik. Yani biz o zaman bu enerjiyi çok yanlış bir yere harcıyoruz. Yani bir IŞİD'linin, bir şeyin e, Türkiye'den transit geçişini engelleyemiyorsak, bu konuda başarısızsak ve bunu ta A B D bile fark edip eleştiri konusu ediyorsa tabii ki Türkiye'nin de cevap hakkı vardır. Ona bir şey demiyorum ama böyle bir eleştiri alıyorsak ve bir yandan da terör suçlarına bu kadar büyük bir kamu maliyeti ve enerji harcıyorsak hakikaten oturup bir herkesin düşünmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani bu e, hukuku bizden iyi bilmesi gereken hakimler, savcılar bunu oturup düşünmüyor mu, bilmiyor mu? Yani terörü, terörü ben sade bir vatandaş olarak ben mi anlatacağım onlara? Yani onların görevi değil mi bu?
Yani tabii ki onların görevi, çok haklı bir sitem mi diyeyim, haklı bir isyan mı diyeyim artık. Ama ya işte Türkiye'de içinde aslında tam bir kötülüğün sıradanlaşması hali var Türkiye'de terör yargılamaları bakımından. Yani sadece ben bunu e, işte K H K'lılar ve bu kapsamdaki yargılamalar bakımından söylemiyorum. Diğer örgüt üyeliği ya da propaganda iddiaları bakımından. Mesela bir D H K P C'de vesaire. Yani gencecik üniversite öğrencisi, işte solcu çocuklar üç beş tweet attılar diye sabah beşlerde evleri basılıyor. Yani Kürt gazeteciler mesela bir haber yapıyorlar. Diyelim ki bir kamu görevlisinin bir suçunu ortaya çıkardı bir Kürt gazeteci. Bir anda o Kürt gazetecinin aslında P K K'lı olduğu anlaşılıyor falan. Yani o, o saate kadar niye anlaşılmadı? Bu nasıl bir tesadüf? Yani bu bir değil, iki değil, üç değil, dört değil. Hakikaten sürekli aynı şey yaşanıyor. Yani Türkiye'de e, terör yargılamaları tamamen muhaliflerin, e, toplumun farklı politik kesimlerinin e, üstüne bir baskı aracı olarak kullanılıyor ve herkese bir şekilde şöyle ya da böyle terörist deniyor. Ha bunun hakim savcılar farkında mı? Farkında ama bence farkındadır, illa ki farkındadır. Ama ben şöyle düşünüyorum. Tam olarak az önce konuştuğumuz şeyi yapıyorlar. Yani hepsi birbirine bakıyor ve hepsi birbirinin yaptığının aynısını yapıyor. Böylece bir yanlış, bir hukuksuzluk e, anlayışı sıradanlaşmış oluyor. İşte kötülüğün sıradanlığı böyle bir şey. Herkes yapıyordu, biz de yaptık. Şu an yaptıkları tam olarak bu. Meselenin bilgi ya da işte içtihat bilgisi vesaire, hukuk bilgisi eksikliği olduğunu düşünmüyorum ben. Tam olarak içinde bulundukları cendereyi sıradanlaştırmışlar.
Yani evet. Ama hakim ve savcılar herhalde konumlarının e, şu anki konumlarının ve şu anki konumlarının anladığım kadarıyla şeyini bilmiyorlar. Çünkü e, zayıflayan iktidarlar sistemi esnetmeye çalışabilir, sistemin arkasından dolanmaya çalışabilir ama bu dezavantajlı gruplar meydana gelebilir bu e, süreçte. Bu dezavantajlı grupları e, kendilerini koruyacak, e, çalacakları, güvenecekleri bir kapı hukuk sistemidir. Yani hukuk olmadığında ekonomi de kötüye gider, işte dolar da alır başını gider, hiçbir şeyi tutamazsınız. Maalesef e, e, yani çok büyük bir kötülük esasında e, bu herhalde şeysiz, düşüncesiz e, hareketler. Daha da fazla bir şey konuşmayın, ben de e, terör <laughs> e, ben yargılanabilirim konuştuklarımdan e, sebep yani. Otosansür uyguluyoruz kendimize maalesef.
Maalesef.
Ee, şimdi oradan şuraya gelelim. Gizay Hanım, bu FETÖ yargılamaları tırnak içinde kullanıyorum. Ee, AİHM'den gelen, Türkiye'nin e, AİHM'in hak ihlali kararı verdiği ya da vereceğim dediği, Türkiye'den savunma istediği kararlar var. Bunlar kaç dosya, ne aşamada?
Şimdi en son şöyle bir e, sisteme böyle şöyle bir şey düştü. iki bin beş yüz kırk üç olması lazım. Başvuru hükümete tebliğ edildi. Yeni bir rekor. Tebrik ediyorum Türkiye Cumhuriyeti'ne. E, her gün rekor üstüne rekor kırıyor. Ya aslında Berna Hanım şöyle bir şey var. Yani AİHM'in mesela bir ülke aleyhine hak ihlali karar vermiş olması falan bu istisnai bir durumdur. Yani bir insanların Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmesi vesaire. Bir gün e, bir arkadaşım beni aradı. Ben dedim ki ya bir AİHM başvurusu hazırlıyorum, işte sen ne yapıyorsun falan. Bana şey demişti. E, çok güldüm. Trajikomik ama. Dedi ki ya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de Kartal Adliyesi gibi oldu dedi ya. Herkes Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne <laughs> gidiyor. O kadar çok başvuru var ki.
Değil mi?
Yani biz işte geçen hafta bir karar konuşuyoruz. Ondan sonra hafta içinde diyoruz ki ya şöyle bir karar daha çıktı, hani bunu da konuşalım. Çok anormal. Türkiye'de tam bir yargı krizi yaşanıyor aslında. Ve Adalet Bakanı umurunda değil.
Evet.
iki bin beş yüz kırk üç dosya hakkında savunma istenmiş. Ee, daha geçen e, dört yüz yirmi yedi e, hakim savcı hakkında, dört yüz yirmi yedi sanırım, hakim savcı hakkında toplu karar verildi.
Karar verdi.
Yani biz her gün AİHM tarihine geçiyoruz. Aslında her gün mesela nasıl her gün dolar lira lira artıyor ve diyoruz ya tam bir ekonomik kriz yaşıyoruz. Tam bir yargı krizi de yaşanıyor.
Evet.
Kimsenin umurunda değil. Adalet Bakanı çıkıp bir açıklama bile yapmıyor ya da buna bir çözüm bulma. Yani bakın bu iş böyle devam edecek. İnanılmaz bir başvuru yoğunluğu var. İnanılmaz, bu iki bin beş yüz kırk üç başvuru da kendi içinde gruplandırılmış bu arada. Ee, inanılmaz hak ihlalleri kararı geliyor. Ee, biz bu, bu anlamda çok kötü bir noktaya gidiyoruz. Bu meseleleri Türkiye'de çözmeye çalışalım. AİHM'in çünkü beklediği, istediği belli. Bana göre bunun için karar vermesi de gerek yok. Yani bu kararları e, böyle vereceği belliydi zaten. Bir e, şey yapalım. Hani Türkiye'de bu meseleyi çözmeye çalışalım. En azından mevcut yargılanan insanların e, kurtar, yani bu, böyle bir hukuksuzluğa maruz kalmasını engellemeye çalışalım gibi bir çaba asla yok. Bu iki bin beş yüz kırk üç başvuru için de bunlar hükümete tebliğ edildi. Bu şu demek, yani AİHM bu iddiaları ciddiye almış. Bu başvurucuların iddialarını ciddiye almış ve Türkiye demiş ki bu iddialara karşı bir cevap ver. Yani neden yaptın bunları? Burada da başvurular, bundan sonraki aşamalar önemli tabii. Usule uygun olarak yürütülürse ben hemen hepsinden hak ihlali kararı çıkar gibi düşünüyorum. Yani bu iş hükümete kadar tebliğ edildiyse çünkü artık bu işin devamı gelir ki gruplandırılmış e, başvurular. E, bu da zaten hak ihlali kararı çıkacağına dair ben kendi içimde bunu bir emare olarak görüyorum. Usule uygun süreci yürütebilirse başvurucular buradan da hak ihlali kararları gelir diye düşünüyorum.
Evet Gizay Hanım, şimdi hak ihlali kararları yağmur gibi, dolu gibi yağıyor AİHM'den.
Evet.
Ama Türkiye'de bunun bir karşılığı şu an itibariyle maalesef yok.
Ne bekleniyor?
Evet.
Ne olması gerekiyor? Yani göz göre göre e, on binlerce insan hapiste, işte yüz binlerce insan işinden edilmiş, ekmeğinden edilmiş. Biz ne zaman göreceğiz bu hak ihlali kararlarının yansımasını Türkiye'de? Bir öngörünüz var mı? Bir şey mi bekleniyor? Hani bir süreç mi işletiliyor?
Yani şimdi bu zaten hani terör yargılamaları dediğimiz şey tamamen aslında politik bir şeydir. Yani bir ülkedeki hani e, hukuktaki terör anlayışının politikadan çok bağımsız olduğunu söylemek çok gerçekçi değil. Türkiye'de birebir paralel gidiyor zaten. Hani iktidar bir de terörist diyorsa o kesinlikle terörist oluyor. Yani ona uygun bir örgüt bir şekilde bulunuyor. Hani öyle söyleyeyim. Türkiye'de her şey politik ilerliyor. Bu yargılamalarda tamamen politik bir çizgide ilerliyor. Ben artık iktidarın e, kararları özellikle mahiyeti itibariyle uygulamak, bu noktada içtihat değişikliği yapılmasını, e, bu noktada kanun değişikliği yapılmasını, bir e, farklı bir anlayış, farklı bir bakış açısı ortaya koymak gibi bir hedefi olduğuna asla inanmıyorum. Bence bu böyle bir dertleri yok. E, bu kararların ama verilmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'de bir daha böyle bir terör anlayışının, böyle bir e, terör yargılamaları silsilesinin yaşanmaması gerekiyor. Dolayısıyla bundan sonra gelecek iktidar bu kararlara iyi bakmalı. Yargının, e, hakim savcıların temel hak ve hürriyetlere, e, terör anlayışına, güvenlikçi e, bakış açısına nasıl baktıklarını, nasıl bir mantalitede olduklarını kararları önüne alarak iyi analiz etmeli ve bundan sonra yetiştirilecek hakim savcılardan tutun da içtihat kararlarına kadar her şeyi AİHM'in istediği standartlara oturtmalı diye düşünüyorum. Çünkü ben bir hukukçu olarak AİHM kararları okuduğumda hani hep o şeyden bahsediyoruz işte terör yargılamaları, vatanperverlik vesaire. Ben bir hukukçu olarak AİHM kararlarını okuduğumda gerçekten bu memleketin de, bu memleketin insanının da zararına hiçbir şey göremiyorum o kararlarda. AİHM daha çok düşünüyor bize. Ben öyle düşünüyorum.
Ki biz AİHM'in verdiği kararları eleştiriyoruz. Onun, onu dahi siyasi buldu, buluyoruz. Ee, yani eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa programı kapatacağım. Ee,
Teşekkür ediyorum ben. Hem davet ettiğiniz için, ilginiz için hem de izleyenlere teşekkür ediyorum ve geçen programda da söylemiştim. Hani K H K T V'de olduğumuz için pek çok mağdurun bizi izlediğini düşünüyorum. E, hepsine yaşadıkları süreç nedeniyle de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
ben teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sevgili izleyiciler, Avukat e, Gizay Dulkadir bizimleydi.
Evet.
Kendisiyle Nazlı Ilıcak kararını, A B D'nin iki bin yirmi terörizm e, dosyasını, raporunu, FETÖ yargılamalarının tırnak içinde e, AİHM'den gelen yargılamaların dosyaları hakkında konuştuk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. E, altta da yorumlarınızı yazarsanız biz okuyoruz ve dikkate alıyoruz.
Çok teşekkürler.